Nefis yemek tariflerinden patatesli kaşarlı toplar. Çift kilitli poşetimize 6 adet haşlanmış patatesimizi alalım. Bir merdane yardımı ile patateslerimizi güzelce ezelim. İçerisine 4 adet doğranmış taze soğan, tuz ve karabiber ekleyerek karıştıralım. Hazırladığımız patatesli harçtan bir kaşık alıp içerisine kaşar peyniri yerleştirelim ve elimizle yuvarlayalım. Ellerimizi hafifçe ıslatarak patateslerimizi daha kolay şekillendirebiliriz. Patates toplarını önce una, daha sonra çırpılmış yumurta ve galeta ununa bulayalım. Hazırladığımız kaşarlı patatesli topları bol kızgın yağda çevirerek kızartalım. Et yemeklerinin yanına çok yakışacak pratik ve lezzetli patatesli kaşarlı toplarımız servise hazır. Şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Nefis yemek tariflerinden hamburger köftesi tarifi. 500 gram kıymaya 1 adet yumurta, 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 yemek kaşığı galeta unu, 1 yemek kaşığı üzüm pekmezi ve isteğe bağlı 1 yemek kaşığı hardalı ekleyerek güzelce yoğuralım. Hazırladığımız köfte harcından bir miktar alarak elimizle şekillendirelim. Bu ölçüler ile 6 büyük köfte hazırlayabilirsiniz. Köftelerimizi önceden ısıttığımız tavada veya ızgarada çift taraflı pişirelim. Köftemizin pişmesine yakın isteğe bağlı olarak burger peynirini yerleştirip ekmeklerimizi üzerlerine kapatalım. Kendi damak tadınıza göre dilediğiniz malzemeler ile hamburgerinizi hazırlayabilirsiniz. Biz marul, domates, turşu, ketçap ve mayonez kullandık. Bu tarif ile isterseniz peynirli cheeseburger, isterseniz de hamburger hazırlayabilirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Yorumlarınızı bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.
Nefis yemek tariflerinden bal kabaklı kek tarifi. Öncelikle tencereye 500 gram bal kabağını, 3 yemek kaşığı toz şekeri ve 3 su bardağı suyu alalım. Kabaklar yumuşayıncaya kadar haşlayalım. Kabakların suyunu süzerek rondoda püre haline getirelim. Karıştırma kabına 3 adet yumurta ve yarım su bardağından biraz fazla toz şekeri alarak beyazlaşıncaya kadar çırpalım. 1 su bardağı süt ve yarım su bardağı sıvı yağ ilave edip çırpmaya devam edelim. Elenmiş 1 çay kaşığı tarçın, 1 paket vanilya, 1 paket kabartma tozu ve 2,5 su bardağı unu ekleyerek tekrar çırpalım. Önceden hazırladığımız kabak püresini ve 1 su bardağı çekilmiş cevizi ilave ederek son kez çırpalım. Tereyağı ile yağlayıp unladığımız kalıbımıza kek hamurunu boşaltalım. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 50 dakika pişirelim. Soğuyan kekimizi kalıptan çıkaralım ve dilimleyelim. Bal kabaklı kekimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.